Efendim iyi akşamlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikte her işlem akşamı olduğu gibi 10 Mayıs çarşamba akşamında gün sonu verisiyle birlikteyiz ve gün sonunda çok kısa bir şekilde Borsa İstanbul'da kapanışlar nasıl geldi, nasıl gelmeliydi, nasıl kapanışlar yapmalıyız bu hafta sonunda kısaca bunları yine aktarıp gelen yorum, soru ve isteklere cevaplar bulmaya devam yine ediyoruz bu akşamda. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyoruz videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından karşınızda ya da görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Ve konumuza BIST 100'e başlıyoruz. Bugün %1'e yakın bir düşüş yönlü bir performans tabii gösterdik Borsa İstanbul 100 endeksinde. Bugün satış yapanlar TEB Yatırım, Bank of America, QNB Finans gibi kurumlar oldular. Onlar tarafından gelen satışların tabii ki etkisiyle baskı hala sürüyor. %1'e yakın bir düşüş var. Bozulma var mı? Yok. Bozulma hala endeks tarafından 4380 puanlaması demiştik. 200 gün ortalamanın bulunduğu nokta. Sapma değer olarak da 4310 puanlaması. Bu iki puanlamayı izleyeceğiz. En kötü değer anlamında 4310, 4380 en kötü değer. Mümkünse biz 4500'lerin üstü kapatmayı tabii tercih ediyoruz. 4430'un altına inmeyelim. 4500'ün üstü kapatılımı tercih ediyoruz ama hani en kötü fiyat kardeşim nedir diye sorduğunuzda 4310, 4380 gibi bu bölge aralığını söyleyebiliriz. Bu bir. Şimdi endeks tarafında çok böyle kısa vadeli biraz bir saatlik periyotlarda zaman periyoduna baktığınız zaman endeksin kendine yavaş yavaş düşüş yönlü, bakın bu eğilimden sonraki süreçte yavaş yavaş burada dalgalanmaya başladığını görüyorsunuz. Endekste bizim burada yavaş yavaş RSI değerinin güçlenmeye başladığını, yavaş yavaş bir saatlik periyotlarda yavaş yavaş kendine bir trend yapmaya başladığını görüyorsunuz. Bu da gayet tabii yavaş yavaş sert düşüş sonrasında ortaya çıkan bir yavaş yavaş bir ters bir görüntü oluşumu söz konusu. O yüzden asla bu bölge aşağı yönlü kırılmaması gerekiyor diye anlatacağız. Eğer endeksimiz gidip bu buradaki sert düşüş sonrasında ortaya çıkan düşüş yönlü olur da eğilimi aşağı yönlü patlatırsa, çünkü 4000 bu da 310 4380 bandının altına inmesi anlamına gelir. İşler o zaman biraz değişiklik gösterir. Biz bu bölgelerin altına kırmadan, dediğim gibi hep bu bölgelerin üstüne kapatarak bu haftayı sonlandırmamız lazım. Çünkü bu bölgelerin aşağı yönlü kırılma endekste nasıl ki bakın buradan başladık. Endeks buradan düştü. Endeks buradan düştü biliyorsunuz ki böyle bir görüntüyle bir mücadele etti, patlattı. Aşağı yönlü geri çekilme devam etti. Yine eğer buraya aşağı yönlü kırarsak aşağı yönlü çünkü eğilimi devam ettirebileceğimizi unutmamalıyız. Bu yüzden BIST 100 endeksinde bu bölgenin çok önemli olduğunu ifade edeceğimizi tekrar tekrar bir kez daha ifade ediyorum. Geçen günde başlık attım kritik değere Borsa İstanbul geldi diye daha şu Mayıs'ın başındayken size anlattım. 4380 puanlamasına vurduğumuz günde Kritik değerdeyiz diye. O günden beri biraz toparlama çabasında. Yani o kritik değer biraz ona destek görevi gösterdi. Bir süre burada dalgalanma olacak. Bu gayet normal. Yani şimdi seçim süreci belirsizliği ortaya çıktığı için yani yerli yatırımcılar, yerli kurumsal yatırımcılar, yabancı yatırımcılar, yabancı yerli ya da kurumsal yatırımcılar, fonlar, herkes bekliyor şu anda. Seçim belirsizliği olduğu sürece bu süreç devam edecek. Bu belirsizliği piyasalar sevmez. Bunun borsayla alakası yok. Ha bu tabii tartışılacak mesele. Tabii ki de Borsa İstanbul'un belirsizlik bahanesiyle aşağı doğru çekildiğini görüyorsunuz. Sonuçta her gün şirketler yatırım yapmaya, yeni bilançolarını beklentilerin üstünde açıklayan birçok şirket var. Herkes kar elde etmeye devam ediyor. Beklentilerin üstünde bilanço açıklıyorlar. Şirketler yeni 2023 yılı boyunca yapacakları yatırımları açıklıyorlar. Yatırım tutarlarını, harcamaları, yapılacakları hasılatları, üretimleri açıklıyorlar. Herkesin beklentisi var. Yurt dışına şirketler kuruyorlar. Yurt dışına şirketler satın alıyorlar. Yeni yatırımlar yapıyorlar, yeni fabrikalar inşaatları yapıyorlar. Herkes para harcamaya devam ediyor. Herkes üretimini arttırmaya devam etmek için mücadeleye devam ediyor. Herkes işleri tıkır tıkır işliyor şu anda baktığımızda. Ama ne hikmetse endeks tarafında şirketlerde düşüş var. Bu kadar güzel bilançolarla birlikte gelmesine rağmen ki süreçte. Zaten 12 aylık diye ifade ettiğimiz 4. çeyrek bilançoları da böyle boşa gitti. 2023'ün başından bu yana 5400 endeksin desteklerini kırmasıyla birlikte onlar da boşa gitti. Yani boşa gitti derken yani karşılığını alamadan düştük. Yani çok güzel bir sezona girmiştik aslında. Çok da güzel bilançolar geldi ama hepsi hikaye oldu. Baktığımızda hepsini aşağı doğru çektiler şirketleri. Ucuz olan şirketler vardı. Daha da ucuzladı. Dediğim gibi bu seçim bahanesiyle aşağı doğru çekilme süreci var. Belirsizlik bahanesiyle aşağı doğru çekiliyor. Ama herkes dediğim gibi yatırıma devam ediyor. Hiçbir şey değişiklik yok. Yani seçim bahanesi, belirsizliği var diye ben yatırım yapmam, üretimi durduruyorum diyen var mı bir şirket? Yok. Yani o yüzden sizin bugün yaşanan düşüşler dediğim gibi tamamıyla burada yaşanan bütün gelişmeler tamamıyla bahane. Ha bu bahane, bu seçim belirsizliği bahanesi olur. Borsa İstanbul düzeltme inme bahanesi olur. Endeks işte trend olmadığı bahanesi olur. Ya da şirketler şu anda piyasanın olmadığına dair bir bahane olur. Bahaneler değişiklik gösterebilir. Ama şu anda var olan bahaneyi genel itibariyle piyasa seçim belirsizliği olarak kabul etmiş bulunmakta. Bu bahane sebebiyle düşüşler yaşandı. Ama dediğim gibi herkes tıkır tıkır iş yapmaya devam ediyor. Bilançolarda hiçbir sorun yok. Şirketler gayet iyi hasılatlar göndermeye devam ediyorlar. Her şirketin etiyeleri her geçen gün yükselmeye devam ediyor. Şirketlerimiz ilerliyor, büyüyor. Yani seçimden sonraki süreçte de tabii ki yaşanacak olan, tabii ki de yeni politikalar varsa, yeni politika gelecekse ekonomi politikaları piyasaya verilecek, yine açıklamalar piyasaya verilecek. Güven, yabancı yatırımcı gelir mi gelmez mi? Neler olur? Bunlar tabii ki değişiklik gösterecek olan şeyler. Bilmiyoruz şu anda. Belirsizlik hakim tabii ki de. Bu belirsizlik işte gördüğünüz gibi bir yorum yapamıyoruz. Hani ne olacak sorusu, hani bekle gör politikası şu anda uyguluyoruz. O yüzden o güne kadar süreçte bu biraz daha dalgalı seyir devam eder diye düşünmekteyiz. O güne kadar o dalgalı seyir devam ederken de şu bölgenin altında kalmadan bu dalgalı seyrin devam etmesi gerektiğini, bu belirsizlik ortadan kalktıktan sonraki süreçte ise Borsa İstanbul'un ucuz olduğunu, şirketlerin ucuz olduğunu ve bir süre dediğim gibi burada belki biraz dalgalı seyir devam da edebilir. Belirsizlik bittikten sonra biraz dip yapmak için uğraştırabilirler.
Ya da tuzak kurabilir, biraz daha hani belirsizlik sonrasında biraz daha dökmeye çabalayabilir. Olabilir. Bakalım önce bir görelim. Ondan sonra konuşacağız. Biraz daha son kez daha döktüklerini dökmek isteyebilirler. Ondan sonra da dediğim gibi endeks tarafında dip çalışmaları yapılıp toparlanmaların efendim önünü açmamız gerektiğini düşündüğümüzü ifade edeceğiz. Çünkü şirketler çok ucuz. Yani geçen gün de anlattım size, pazar günü kelepir şirketler gerçekten yani başlığını attığımızda gerçekten uyuyor. %100 potansiyel şirketler var. BIST 100 şirketlere bunlar baktığımızda ki yan tahtalarda şu anda zirveden düşüşler %50, %60, %70 düşen zirveden şirketler var şu anda söz konusu. Yan tahtalarda çok ciddi değer kayıpları var. Herkes döküldü. Bu bahanelerle birlikte Borsa İstanbul'da dediğim gibi bundan sonraki süreçte bu bölgelerin altına inmedikçe yavaş yavaş toparlanma eğilimleri görmemiz gerektiğini ifade edeceğiz. Belirsizlik bittikten sonraki süreçte BIST 100 endeksinin asla bu bölge aşağı kırılmamalı. Bunu tekrar bir kez daha özellikle altını çizerek ifade özellikle ediyorum, asla 4310 banda aşağı yönlü kırılmamalı. Her zaman 4310-4380 bandlarını izleyin. Bu bölge çünkü aşağı patlarsa altlar boş olduğunu unutmamak lazım. 4200, 4250, 4000, 3700, 3800 var çünkü. Yani teknik bunu gösterir. Unutmamak lazım. 200 ortalama asla Borsa İstanbul üzerinde ise kırılmamalı diye bir kez daha ifade ediyoruz. Durum budur. Yine bir değişiklik olursa anlatmaya ve aktarmaya devam ederim sizin için. Gelen yorumlar ve sorular üzerine son durumu aktardım. Kendinize iyi bakın. Yarın sabah tekrar nasipse görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz.
Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.